Evet. Masal. Masal. Hadi sen de çık. Bak bak abi geziyor mu içinde?
Hadi bin ama.
Hadi sen de git. Hayır olsun. Hadi biraz oyna. Emirhan hadi git de kay da göreyim seni. Yanlardan bir bakalım, dur geleceğim şimdi. Buradan geliyorum buradan. Sen orada babanın yanında kal. Gel. Gel böyle git. Git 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 git. Ay ördeklerden mi kayacaksın sen şimdi? Ne kadar değişikmiş. Bak şuradan çıkacaksın. Şuradan tırmanacaksın. Tırman oradan. Tırman. Hadi tırman hayatım. Oradan şişiriyorlar, şişiriyorlar. Orası patlamış, bantlamışlar. Hadi gel. He, şeylerden bantlamışlar. Bayağı eski bir şeye benziyor da. Hadi Emirhancığım. Hadi ördekten kayalım. Şişiriyorlar, oradan hava yolluyorlar o yüzden. Hadi. Hadi ama hadi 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 hadi. Hani Emirhan? Ay masal. Tamam hadi. Bin bin, binilebilir. Aşkım çıkabilirsin hadi. Bak oraya tırmanacaksın. Üstüne çık. Çık üstüne. He. Hayır hayır bin bin. Şu şeyin üstüne bin.
Buraya git.
O borunun üstüne bin, oradan geç. Hani bu ev gibi şeyin içi yok mu? Herhalde oradan şişirme makinesi var.
Ya oradan girip oradan geçmesi lazım.
He, onu kapatmışlar.
Yok kapatmamışlar.
Ne taraftan, oradan mı acaba? Gel hadi bu tarafa gidelim. Gel bir de belki burada vardır belki. Bir de oraya bakalım gel.
Hadi zıplasana oğlum. Zıplaya zıplaya.
Hadi. Hoppa.
Zıplaya zıplaya.
Hoppa. Masal sen niye bilmiyorsun?
Gel montunu çıkaralım gel. Montunu çıkar.
He? Ne oldu?
Ayağım pizza.
Şişmez. Baksana bak bak Mickey Mouse var, ördek var. Onlardan kayacaksın Masal. Abi ne güzel bak oynuyor. Ay ne güzel. Bak şatosu var. Hadi gel sen de bin. Hadi bin hadi bin. Ücretini verdin.
Verdi verdi.
Verdin mi?
Evet.
O zaman hadi ama Emirhan ya oyna. Kaç dakikan var? Tek çocuk mu verdin?
Bunu çıkar.
Hadi zıpla zıpla zıpla.
Bunu bilmem. Getir montunu çıkar.
Tek çocuk mu verdin?
İki çocuk vermişsin.
Ha.
Tamam tamam.
Geri Kim verdi? Ha, o bilmedi diye.
Gel oradan ayakkabılarını giy o zaman hadi.
O bilmedi.
Üçkağıtçı bir daha bindirmeyeceğiz sizi.
Çok ayıp ettiniz şimdi ya. İnsan şunlara çıkar bak, atlara çıkar. Bak şurada at var, ona çık bari. He?
Bak arkadaş da biniyor.
Bak bir tane daha çocuk geliyor. Bak şu mavi olan at değil mi?
Gel montunu da çıkaralım gel.
Köpek mi? Onun sırtına bin bari.
Gel montunu çıkaralım.
Bak burada da var Emirhan. Bak bak. Şu da var. Şu bak bak bana bak bana. Kaydıran yanındaki bak önünde önünde o. Bak bak önüne bak önüne. Önünde mavi kırmızı bir olan. Heh o. Gel bakayım gel.
Oğlum.
Heh yanındaki yanında arkanda arkanda ona bin ha. Evet o. Hadi bin. Çok yumuşak geliyor ondan şey.
Sen bin.
Birazcık daha şey olması lazım değil mi? Havalı. Suyumuz orada değil mi?
Ne suyu?
Çocukların suyu. Emirhan baksana ya. Ne kadar güzel bak. Mickey Mouse var, şey var. Tırman bakalım bir. Emirhan tırman. Hiç yok. Emirhancığım. Bari şuna bin. Hiç oynamayı da bilmiyorsun. Bin şuna bari otur.
Gel üstünü çıkaralım da tırman rahat rahat.
Bunların binme yerlerini tam. Gel çıkaralım ceketini.
Gel. Bak arkadaşın da çıkarmış.
Gel. Gel. Gel.
Montunu çıkarmış.
Ceketi çıkar.
Evet.
Çıkar.
Hadi şimdi tırman.
Sen de binseydin ne güzel olurdu. Ama istemedin.
Çıkaralım mı kızım senin montunu da?
Binmeyeceksin mi?
Hadi tırman.
Binecekti de zaman kaybetmeyelim. Ay ne güzel bir ördek bu. Masmaviymiş gözleri de. Aa, hoppa hoppa hoppa.
Ha, zıpla, zıpla. Hop.
Oo, ördek de zıplıyor Emirhan senle. Biliyor musun? Ördek de zıpladı seninle birlikte.
Sen de binmeyecek misin?
Bak bak sen zıpladıkça ördek de zıplıyor.
Sen de binmeyeceksin.
Hayır şu arkandaki bak şu büyük olan kaydırak ördek. Ya bak sen zıplıyorsun zıplıyorsun o da zıplıyor. Aa, sevindi. Ay çok güzelmiş.
Hadi tırman oğlum oraya, tırman.
Ha, tırman bakalım tırmanabilecek misin Emirhan? Koşarak aniden hızlıca çık bakalım çıkabilecek mi? Hızlı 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 hızlı. Aa, sen hiç tırmanmadın ki. Patlamaz bu çok sağlam bak. Çok kalın ya sağlam bu. Bir kere daha dene bakayım göreyim seni. Hadi.
Hadi zıplayıp zıplayıp poponun üstüne atla abi.
Hadi. Zıpla zıpla atla. Hoppa yap. Hop otur.
Hadi atla şimdi.
Hop otur. Hop.
Atlıyor mu yani yatağın üstüne? Böyle.
Heh, bunda atlayabilirsin bak. Böyle zıpla zıpla otur. Zıpla zıpla otur.
Hadi şimdi 1, 2, 3 zıpla.
<laughs> Hadi çıkalım mı ya? Oynasın onları biraz. Evet, o nereden çıkmış? Bir yerden çıkmış.
Gel tayfa
Ben buna ne biliyor?
Herkes buna biniyor.
Evet gel oradan tırman bakalım. Kaleye çıkabiliyor musun?
Bak bir tane kardeş tırmanmış, sen de tırmanabilirsin aslında. Bak görüyor musun? Sor bakalım nereden çıktın diye sor. Kay bakalım bir görelim. Emirhan Bey. Hop. <laughs> Hadi gidiyoruz, bizim zaman doldu. Hadi. Bay bay yap Emirhan bana. Bay yap.
Ama bak gidelim.
Parka da gideceğiz aşkım. Şu Spartalı gibi. Koş. Seninkini de çıkaralım masal. Çıkar bebeğim. Bekle. Ha, hadi bakalım sen de git abinin arkasından. Koş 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 koş.
İçecek varsa alalım içelim ya.
Tamam onlar biraz oynasın.
Tamam.
Gerçi onlara da meyve suyu dedim de burada yok. Bomboş.
Nerede yani? Yok be, bir yerden almışım ya.
Şu yan tarafta var herhalde. Şu amca adamların olduğu yerde mi var?
Alıp geleyim mi?
Bilmiyorum ki.
Sen bunları.
Ver.